Herkese merhaba. Ben Berfin. İngilizce dersinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün bu kitabı okumuştuk. Hatta bu kitabı böyle işaretlemiştim. Mois'i bitmişti yani arkadaşlar. Şimdi de buna geçtik. Yuppi. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, DAMBİ Baby kitabımızın adı. Ee, şöyle gösterelim. Böyle bir her bir geyik anlatıyor. Yavru bir geyik. DAMBİ Baby, bebek DAMBİ. Ee, burada arka sayfada hayvanları varmış dün işlediğimiz konuyu. Burada söylemediğim bir hayvan varsa söyleyelim. Hmm, neydi? Mesela deer, geyik, monkey, maymun. Bunu böyle size gösteriyorum. Ekran resmini almanız için ekran resmini alıp yapabilirsiniz. Okuyabilirsiniz. Size tavsiye. Evet. Sonunda böyle bir şey var. Kitabın sonunda. Evet. Ee, öncelikle kitabı okuyacağız. Ardından kitabın özetini çıkaracağız. Ardından kitabın sorular soracağım. Ve kitabı inceleyeceğiz. Ben biraz yakınlaşayım. Biraz uzaklaşayım. Başlıyoruz. Başlayalım. DAMBİ is a baby deer. T S R DAMBİ is a mom and DAMBİ ne friends T say good morning to each other. Look T R DAMBİ friends bear, tiger, rabbit, turtle, mouse and monkey. Mommy says DAMBİ listen, you can run face a friend. John run to find him and run together. Rabbit is a rabbit. DAMBİ is with Rabbit of DAMBİ you are deer. You can run fast. You have small ears and big nose. You are brown and I'm a rabbit. I have long ears and a big nose. I'm white and gray. We love it the first all together to say DAMBİ. DAMBİ says, need to meet you. Rabbit John, you run fast. T Rabbit can't run fast. He said no, he can't he jump. Let's jump together. T is T, turtle, Fierce the turtle says hello, I'm thirty, I'm green and I walk slowly. I my home on my beach. Life is for us. Down besides you walk slow, you run. Oh, oh no, I can't say thirty. Thirty can hide, come and hike like a turtle. Size thirty, T have fun. Dambi is very happy. He signs a toe. Not you turtle. T R B D C R B D C I smile yellow animal. B D says hello, I'm Birdie. Look how we can fly. Nice nice to be Birdie yes can. You fly, can run run. Eskiden bir oh no can't run said Birdie. T is monkey. Money size I'm brown and big, high long long legs and long tail is like frost. Can you run? Ask Dambi. I can't run, Dambi, but I like him dress. Oh no, can't climb. A deer size Dambi deer can't climb. Dambi is team a a deer jump friends. Fast friends jump high climbs but they hello scientist animal. Oh, what is this? T is Tiggy, Tiggy a tiger. He say hello Dambi. Tiggy I'm orange and yellow. I hide Tiggy else. Can you run fast? Dambi Tiggy says yan you dance. Dambi very quick all the cucumbers. You can run fast, you can run person. Donkey, say Dambi Dicky run and out say Dambi what Dambi is very happy. Dambi şu an arkadaşlarıyla mutlu görüyorsunuz. Ve mutlu bir hayat yaşıyor. Arkadaşlar burada hayvanları anlatmış bu kitabımızda. Mesela kitabımızda neyden bahsetmiş? Kaplumbağadan, maymundan, ti-, kaplandan, tavşandan, kuştan ve fareden bahsetmiş arkadaşlar. Ee, diyor ki bir kuş fly, bir fly kuş uçar diyor. Monkey, monkey enerjik diyor. Turtle yavaş gider diyor kaplumbağa. Rabbit zıplar diyor.
A tiger enerjiktir diyor. Evet arkadaşlar, böyle kitap anlatmış yani. Hay yani bizim çektiğimiz hayvanlar konusuna tam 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 uymuş yani. Ee, kitabın özetini çıkartalım önce. Kitabımızın özetini çıkartacağız. Ee, Danbi diye bir çocuk var ve Danbi oyun oynamayı seviyor. Danbi'nin Danbi'nin Rabbit, Turtle, Bird, Monkey, Mouse ve Grey arkadaşları var. Onlarla onların özelliklerini anlatıyor arkadaşlar. Ve hayvanların nasıl hareket ettiğini, onların koştuğunu mu, zıpladığını mı, bilmem ne yaptığını mı anlatıyor. Ve şimdi de soru sorma zamanı. Soru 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 sorma. Soru sorma. Evet arkadaşlar, soru sorma zamanımıza geçelim. Evet arkadaşlarım. Rabbit ne yapar? Turtle ne yapar? Tıkı tıkı dıf dıf. Monkey ne yapar? Bird ne yapar? Bu soruları lütfen yapar, yaparsanız sevinirim. Bu kitabımızın da sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, e, şimdi bu kitabımın sonuna geldiğimiz için okuduğumuz kitapları işaretliyorduk değil mi arkadaşlar? Evet. Bu kitaptan sizde varsa her gün her gün serilerini okumayı ihmal etmeyin lütfen. Şöyle göstereyim ben size. Evet. Şöyle işaretledik. Mayıs'la DAMBİ Baby'yi. Yarın okuyacağımız kitap Easy English. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye.